Beklediğimiz hedeflerimiz burada yazılı zaten yedi yüz elli saatlik adetlerimiz sekizden ona kadar hedefimiz yedi yüz elli ama bizim çıkardığımız altı yüz. Her şeyimize dikkat ederek makine ayarlarımıza, ölçülerimize, her şeyimiz çok kaliteli, düzgün bir şekilde hedeflerimizi biraz daha yükseltmeliyiz.
Hamilelerin çalışma şartları değişti. Artık işveren hamile çalışanı için özel önlemler almak durumunda.
Stresli işlerde çalışmayacak. Anne hamilelik sürecinde rahat bir şekilde hamilelik geçirmesi için çalışma saatlerini ona göre ayarlanacak. Mesai uygulaması kesinlikle hamile annelere uygulanmayacak. Yani annenin hamilelik sürecinde ve emzirme döneminde gerekli konfor bu yönetmelikle sağlanmış olacak.
Kadınların çalışma hayatında daha fazla yer alması için birçok konuda önemli adımlar atıldı. O adımlara hamile çalışanlar için yeni bir düzenlemeyle getirilen haklar da eklendi.
Hamile çalışan annelerle ilgili devrim niteliğinde bir yönetmelik geliyor.
Hamile olan çalışan bunu sağlık raporuyla belgelendirdiği zaman doğuma kadar geçen sürede gece çalışmaya zorlanamıyor. Hatta yeni doğum yapmış çalışanın doğumu izleyen bir yıl boyunca gece çalıştırılması yasaklanıyor.
Bu yönetmelik gelmeden önce çalışan ve ben de bir anneyim ve aynı süreci ben de geçirdim. Hamile ve çalışan anneler çalışma saatleri normal çalışanlarla aynı eşdeğerdeydi. Ancak bu yönetmelik doğrultusunda çalışan hamile anneler ve emzirmeye başlayan anneler için çalışma saatlerinde düzenleme yapılacak.
Gebe veya emziren çalışan günde yedi buçuk saatten fazla çalıştırılamıyor. Bu yedi buçuk saatin haricinde anne adaylarına doktor kontrolleri için de sınırsız izin hakkı tanınıyor.
E, o yüzden böyle yavaş yavaş dokunmalarla.
Ayrıca işverenin hamile çalışanları için özel önlemler alması gerekiyor. Gebe veya yeni doğum yapmış çalışanın yalnız çalıştırılmaması esası öne çıkarken, gebe çalışanın ani darbelere, sarsıntıya, uzun süreli titreşime maruz kalacağı işlerde ve iş makinelerinde çalıştırılmaları ve stresli işler verilmesi yasaklanıyor.
Stresli ya da stressiz iş olup olmaması bu kadar önemli değildi. Önemli olan sadece bayanın çalışmasıydı ve dolayısıyla emzirme dönemlerinde de çocuğuyla yeterli vakit geçiremiyordu. Yeni çıkan bu yönetmelikle kıyasladığımızda hem anne bebeğiyle daha fazla vakit geçirebilecek, stresli işlerde çalışmayacak ve gece saatlerinde ve erken saatlerde çalışmaması engellenecek.
İşverenler bu şartları sağlamazsa hamile çalışana hem tazminat hem de iş akdini fesih hakkı getiriliyor. Ayrıca işverene hamilelik gerekçesiyle işten çıkarma gibi bir hak tanınmıyor.
Hamile çalışan anneler eğer bu şartlar altında bu yönetmelik esas alınmadan bu şekilde çalışmaya zorlanılıyor ise anne adayları ve gören duyan herkes Alo yüz yetmişe gerekli şikayette bulunabilirler.
Çektiniz mi? Hamdi biraz çık.